Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in çekimlerinden yeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Çekimler bugün de hızla devam etti. Setten yeni kareler geldi. İşte kamera arkası bu görüntüler yoğun ilgi gördü. Herkes Bora'nın yeniden kadroya dahil olmasına çok şaşırdı ve Bora'nın yaşıyor olması dengeleri bir hayli değiştirecek. Onu belirtelim ki Cihan ve Alya ne olur olsun ayrılmayacaklar. Buna emin olabilirsiniz. Tabii ki herkes gelecek senaryonu da çok merak ediyor. Bakalım neler olacak. Herkes heyecanla bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yeni görüntüler, yeni haberler almak istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.